Ver fırçaları. Can aslan. Bak şimdi.
Şu seramiği de alsanız.
Burada cam yok. Nasıl? Cam var bak içinde.
Ne? Kaç yıllık?
Orada da bir çeşmemiz var. İsterseniz orada Sayın Valim gelin. Bu yapısının önünde bir lahit benzeri bir küvet var. Sur duvarı, yani surun içerisinden bir kanalla bu küvetin içerisine su doluyor.
Hadrianaupolis şehrimizin en önemli kültür değerlerinden bir tanesi. Burası önemli bir ören yeri. Hocamız biraz önce ifade etti, buradaki mozaiklerin ne kadar değerli olduğunu anlattı. Ve burası kocaman bir şehir aslında. Bunları yavaş yavaş gün yüzüne çıkarıyoruz. Kültür Turizm Bakanlığı buraya Türk Tarih Kurumu'ndan almış olduğu desteklerle kazısı 12 aya çıkarıldı. Yani şu anda burada 12 ay kazı yapılacak duruma getirildi. Personeller istihdam edildi. Belki kışın restorasyonla ilgili çalışmalar yapılıyor ama yazın bilfiil burada kazılar devam ediyor. O manada da işimiz hızlı gidiyor. Yani kazı yapmak çok meşakkatli ve ince bir işçiliği var. Ondan dolayı yavaş gider. Ama süre uzayınca çok daha geniş sahalarda alanları kazmış olacağız. Gün yüzüne çıkarmış olacağız. Burası ören yeri haline getirmek istiyoruz. Turizme kazandırmak istiyoruz. Aslında geldiğimizden beri söylediğimiz bu, ancak 2 yıllık bir pandemi maalesef önümüzü kapattı. 2 yıl kayıp yılımız var. İnşallah bu süreçte hızlı bir şekilde çalışmalarımızı hızlandırdık.
Bir duvar kalkacak restorasyonda. O çünkü geç dönemde yapılmış. Mozaiğin üzerine yapılmış efendim.
Mozaiğin üzerine yapılmış.
Duvarı kaldıracağız. Mozaik tahrip olmamış ama. Altında duruyor sağlam bir şekilde. O mozaikleri açacağız. Cam balkon bunun üzerine gelecek efendim. Ziyaretçilerimiz oradan gelip bunun üzerinde gezebilecek. Hem de şu arkadaki bu doğayı Hem de fotoğraf çekim alanı olarak biz Sunmak istiyoruz.
Harika.
Kazımız 12 ay boyunca çalışan bir kazı statüsü kazanmıştı 2021 yılı itibariyle ve biz 2021 ve 2022'de 12 aylık kazılarımızı gerçekleştireceğiz. Bu sene kazılarımıza 45 kişilik bir ekiple devam edeceğiz. Bu 45 kişilik ekiple Roma Kalesi olduğunu düşündüğümüz alanda sur kazısına başlayacağız. İçerisindeki yine birimlerin kazısına devam edeceğiz. Bunun yanında da mimari restorasyon çalışmalarımız, laboratuvardaki restorasyon konservasyon çalışmalarımız da devam ediyor. Bunlarla birlikte bugüne kadar kazısı tamamlanmış ve ortaya çıkarmış yapılarında koruma çatılarını, koruma çatı projelerini teker teker tamamlıyoruz. Bildiğiniz üzere Roma Villası'nın projesi ihale edildi ve bir firma tarafından ihale alındı. Yakın zaman içerisinde o projede hayata geçirilecek. Bir diğeri ise hamama yapısı. Hamama yapısının da projesi Koruma Kurulu'ndan onay aldı. Bakanlığımız tarafından da onaylandı. O da yakın zaman içerisinde ihale edilip yine hayata geçirilecek bir diğer projemiz olacak. Hadrianapolis'te turizm hareketliliği de başladı. Birkaç gündür gerçekten çok yoğun bir şekilde misafirlerimiz geliyor, ziyaretçilerimiz geliyor. Bu bir başlangıç, bir kere bunu söyleyelim. Hadrianapolis şu anda henüz tam anlamıyla ziyarete açılmadı. Fakat birim birim bu çalışmaları tamamladıktan sonra kentin genelini, tamamını ziyarete açacağız. Ve o zamanlar gerçekten turizm hareketliliğinin çok yoğun olduğunu sizler de inşallah şahit olacaksınız.